Tamam ya. Anneme biraz yardım edeyim. Şunları toplayayım, anneme yardım edeyim. Ay ne oluyor ya? İşim bitti, oturayım da oyun oynayayım ya.
Kızlar, kızlar, kızlar neredesiniz? Aa, nerede bu?
Kızlar, burada mısınız? Aa, buradalarmış kızlar. Duru, oyun mu oynuyorsunuz?
Evet.
Aliye nerede?
Bilmiyorum.
Ne?
Bilmiyorum.
Aliye yok mu?
Yok. Hiçbir yerde görmedim.
Anne! Aa! Aliye, bu çamaşırların arasında mı kaldın kızım? Kalk kalk. Aa! Kızım ne işin var senin bu çamaşırların arasında?
Anne Duru attı.
Hii.
Yo, ben yapmadım. Çamaşır topladım sadece.
Çamaşırlarımı topladınız.
Evet.
Burayı ikiniz de. Kalkın çabuk.
Tamam.
Kalkın çabuk.
E, Duru ne yaptın ya? Çamaşırların içinde kaldım. Aileciğim özür dilerim. Çamaşırları topluyordum. Galiba biraz dağıttım. Sallanıyor.
Evet arkadaşlar, şimdi Duru'nun dişini çekeceğiz. Diş ipiyle arkadaşlar.
Çok heyecanlı.
Heyecanlısın anneciğim, bir şey olmaz, merak etme.
Ama ben çekmeyeceğim. Anne çok heyecanlıyım. Çabuk çıksın.
Evet heyecanlısın Duru, merak etme. Hemen ipi bağlayacağız. Bir kere de böyle deneyelim. Seni rahatsız ettiği için bu yöntemi kullanacağız Duru.
Anne.
Seni rahatsız mı ediyor, anlatsana bize.
Evet. Anne bir şey diyeceğim. Bir keresinde ye- yemekle su içince böyle e, hayır.
Takılıyor mu?
Böyle yemekle su içince şey gibi gözüküyor. Öyle dişim çıkacak gibi hissediyorum. O yüzden çıksın, çıksın artık.
Her seferinde hissediyorsun değil mi? E, evet artık çıkmasını istiyorsun.
Hadi ipi bağla da artık çıkmasına memnun olayım.
Tamam anneciğim, artık çok sıkılmışsın sen. Hemen bağlayalım ipi. Arkadaşlar <laughs> şimdi Duru'nun dişini ipe bağladık. Şimdi hemen ufacık açacaksın ağzını. Ben tık diye çıkaracağım, tamam mı anneciğim? Kafanı salla. Tamam mı?
Ben de Duru'yu tutuyorum.
Tamam, sen de Duru'yu tut. O senin canın arkadaşın değil mi?
Evet.
Evet Pars.
Hadi.
Hadi başlıyorum. Bir, iki, üç.
Aa, dişi ağzında kaldı. Minnacık.
Bebe ben de tutayım birazcık.
Baksana Pars. Bak. Bak, ay, ay, elimize almayalım. Bak. Dişimiz. Bakayım dur ağzına. Bakın arkadaşlar. Hiç acımadı değil mi Duru'cum?
Beni rahatsız ediyordu, artık kurtuldum. Yaşasın.
Oley. Evet, Duru'yu çok rahatsız ediyordu. Her zaman böyle çıkacakmış gibi hissediyordu.
Evet. Bir keresinde böyle ben böyle e, hep dişi, e, dilimden dişime dokunuyordum.
Rahat rahat. Evet. Dilinle böyle dokunma ihtiyacı hissediyor.
Rahatsız ediyordu beni.
Rahatsız ediyordu. Biz de o yüzden Duru'yu kurtardık.
Evet.
Şimdi oradan yepyeni bir diş gelecek.
Ama anne.
Daha önce bu iki dişi çıktı.
Anne onu yastığın altına koyalım.
Sonra kenardakiler, üsttekiler. Şimdi de bu minik dişi çıktı.
Arkadaşlar ben yastığımın altına koyacağım dişimi. Diş parası bana hediye getirsin.
Evet, bu diş perisi Duru'ya sürekli hediyeler getiriyor.
Bir keresinde de çıktığımda hediye getirmiş.
Evet arkadaşlar. Yani diş çekiminden korkulmaz değil mi anneciğim?
Evet.
Korkulmaz. Rahatsız ediyorsa çekebilirsiniz.
Hoşça kalın arkadaşlar. Sizi çok seviyorum.